Kul lil mu'minine yaguzzu min absarihim. Allah Teala buyuruyor ki gözlerinizi indirin. Erkekler haramlara bakmayın. Yani gözünü koru, koruyucu önlemler, bunları al buyuruyor. Sonra وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ اِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللّٰهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَوُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ. Baktın ki bir yer, bir meclis kurulmuş. O mecliste وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ اِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللّٰهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ. Allah'ın ayetleriyle alay ediliyor. Kur'an-ı Hakîm'in hükümleri reddediliyor, inkar ediliyor. Öyle bir okul, öyle bir yer, evladını sen Müslüman, tesettürlü bir anne olarak yavrunu yaşantılarıyla, Allah'ın ayetleriyle alay eden insanlara Allah'ın emanetini nasıl teslim ediyorsun Müslüman? Ne zannediyorsun? Allah sana bu dünyada ödetmez mi? Ahirette bunun hesabını sormaz mı? Koruyucu önlemler, gözüne sahip çık, kulağına sahip çık, eline sahip çık, namahrem kadınlarla tokalaşma, yapma. Yapma diyorsun. Diyor ki ben kendime sahip olurum. Oturuyor. Namahremle oturuyor. Harama bakıyor. Gözler dönüyor. Bir oraya bir buraya. Bir bakıyorsun ki bir haber geliyor. Falanın eşi boşanmak için mahkemeye müracaat etti. Neden? Çünkü adamın hayatında helal haram yok. Helal haram yok. Bir noktaya kadar geliyor. O an gözler baka baka zihin perişan oluyor. Haramı mubah görmeye başlıyor. Kulak duyuyor, duyuyor, duyuyor. Masiyet türküleri, şarkıları bir noktadan sonra iffetini de, hayasını da, edebini de kaybediyor. Aile dağılıyor, çocuklar ortada kalıyor. Aynı durum kadında, kadının yuvası dağılıyor. Kadın harama dikkat etmiyor. Allah Teala'nın yaklaşmayın dediği yerlerde dolaşıyor. Bakıyorsun ki hayat perişan olmuş. Geriye dönüşü yok. Kardeşlerim, öyle felaketler, öyle musibetler var ki Kur'an-ı Kerim önceden bizi uyarıyor, ikaz ediyor. Bunları yapmayın. Yaparsanız sonu felaket. Bakarsan, dinlersen, eğer elinle tokalaşır vesaire bunları yaparsan bir noktada kendine sahip olamazsın.
541 bin Türkiye'de 2019 yılı itibariyle evlenenlerin sayısı 248 bin civarı da boşanmak için mahkemeye başvurmuşlar, dava açmışlar. Yarı yarıya. Neden bu kadar yükseldi? Çünkü Kur'an'ın, sünnetin koruyucu önlemleri vardı. Aileyi nasıl koruyacaksınız? Böyle koruyacaksınız. Ama bunlarla alay edildi. Bunları söyleyenlerden birileri rahatsız oldular. Şimdi aile dağıldı, parçalandı, gidiyor. Çocuklar psikolojileri bozulmuş, ortada kalmışlar kardeşlerim.